Karaman'da geri dönüşüm tesisinde korkutan yangın detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Lütfen beğen butonuna basınız. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Karaman'da geri dönüşüm tesisinde korkutan yangın, alevler binalara sıçramadan söndürüldü. Karaman'da bir geri dönüşüm tesisinin bahçesinde çıkan yangın çevrede büyük paniğe neden oldu. Tesisin bahçesinde bulunan atık malzemelerin henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı tutuşmasıyla başlayan yangın, itfaiye ekiplerinin yoğun çabaları sonucu tesis binalarına sıçramadan kontrol altına alındı. Olay, Karaman Merkez Hamidiye Mahallesi'nde faaliyet gösteren bir geri dönüşüm tesisinde saat 15.30 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre tesisin bahçesinde depolanan plastik, kağıt ve diğer geri dönüşüm atıkları aniden alev aldı. Kısa sürede büyüyen yangın, yoğun duman ve alevlerle çevredeki vatandaşlar tarafından fark edildi. Yangının büyümesi üzerine çalışanlar ve mahalle sakinleri durumu hemen 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik çemberi oluştururken vatandaşların yangın alanına yaklaşmasına izin verilmedi. Karaman Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bağlı 5 itfaiye aracı yangına hızla müdahale etti. Yaklaşık bir saat süren zorlu çalışmanın ardından alevler kontrol altına alınarak tamamen söndürüldü. Yangının tesisin üretim alanlarına ve binalara sıçramadan söndürülmesi olası büyük bir felaketi önledi. Yangın sırasında şans eseri yaralanan olmadı. Bölgedeki yoğun duman nedeniyle çevrede yaşayan vatandaşlar kısa süreli panik yaşarken dumandan etkilenenlere sağlık ekipleri tarafından müdahale edildiği öğrenildi. Yetkililer yangının çıkış nedeninin henüz belirlenemediğini ve olayla ilgili soruşturma başlatıldığını açıkladı. Öte yandan geri dönüşüm tesisinde çıkan yangının çevreye yayılan yoğun duman nedeniyle şehir merkezinden de görüldüğü, birçok vatandaşın olayı cep telefonlarıyla kaydettiği belirtildi. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz, videoları beğeniniz, videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.